Açıklanan fiyatımı Keşan'da mevcut olan çiftçilerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olmasını derken inşallah üretim sezonunun içerisinde şu anda başladığımız biçilen ürünün verdiği verim seviyesinden üst seviyelere çıkmazsak verilen fiyat çok yüksek de olsa üreticiyi sevindireceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü üretici maliyet hesabı yaparsa şu andaki biçilen alanlardaki ayçiçeklerinde verim kaybımız %60-70 seviyelerinde aldığımız, gezdiğimiz çiftçi arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler doğrultusunda. Ama şu bir gerçek var. Son 3 yılda üreticiler ektikleri ürünlerden, özellikle yazlık sezonunda ekilen ürünlerden para kazanamıyor. Bunu ayçiçeğinde bu yıl bölge olarak verim kaybı ile fiyatın örtüşmediğini görüyoruz. Çünkü üretici para kazanma gibi bir durumu yok. Sadece neyi kurtarıyor? Yılı kurtarıyor. Yılı kurtarması ama taban arazilere indiğimiz zaman verimlerimizin, bölgemiz açısından söylüyorum, verimlerimizin iyi olacağını düşünüyorum. Neden derseniz, çünkü bazı bölgelerimizde yağış aldı. Ayçiçeği ekiminden şu anki mevcut olan duruma kadar ne kadar olsa da 2 ay gibi bir süredir yağış yağmasa da üreticilerimiz iyi bir verim alacağını tahmin ediyorum. Ama fiyat konusu bizi en çok zorlayan verim olmaması. Ben her zaman söylüyorum. Hiçbir zaman fiyat istikrarı o veya bu olması üründe, çiftçi üreticisinde verim alamazsak zaten para kazanamayız. Bizi kurtaracak olan en iyi faktör verimdir. Ürettiğimiz ne ürünü üretirsek üretelim, verimimiz yüksek olmazsa para kazanma şansımız yok. Şimdi bunu yaşıyoruz. Neden yaşıyoruz? Az öncesinde muhabbet ederken de buğdayda yaşadık. Çünkü buğdayda bölgemizde çok çeşitlilik yaşadık. Ayçiçeğinde de yaşayacağız. Çünkü ayçiçeğimiz bölgede bu yıl Mart ayında başlayıp Ekim'in, Nisan'ın ortalarına kadar gelen süreçte değişik bölgelerde değişik şekilde üreticiler ekim yaptı. İlk ekilen ayçiçeklerinin biçimi yeni yapılıyor. Bu Mart ayının başında ekilen bölgelerde ve bu bölgeler genelde kıraç araziler. Kıraç arazilerde verimimiz çok kötü. Üretici kim ne derse desin ürettiğinin karşılığını alma imkanı yok.
Ben daha önce de söyledim. Şimdi yine söylüyorum. Üreticinin kuraklıktan dekar başına mutlaka ve mutlaka destek, kuraklık desteği verilmesi. Önceki yıllarda bunlar uygulandı. Bu uygulamanın devam etmesi. Fiyat konusunda çok değişik söylemler duyuyorum. Ziraat Odası başkanları hep söylüyor. Ben de söylüyorum. Bizi memnun etmediğini söylüyorum. Yani Trakya Birliği'nin %44 yağ oranında 28 bin lira açıklaması, ne kadar bunun avans fiyat olarak açıklanmış olması dahi biz üreticileri memnun etmemiştir. Ama memnuniyetimizin esas ana nedeni verim alamamamızdan kaynaklanıyor. Yani verim almış olsak zaten bu insanlar, çalışan insanlar, üreticiler para kazandığı sürece seslerini çıkarmıyor. Ama şu gerçek var. Biliyorsunuz savaş önümüzdeki 2-3 ay öncesi bir savaş dibimizde oldu. Gübre fiyatları, petrol fiyatları bizim işimiz gübreyle mazotla olan bir durum. Bunlarda hiçbir indirim olmadı. Fiyatları genellikle yukarı çıktı. Bir gübrenin 16 lira olan bir gübrenin şu anda 28-30 lira olduğunu görüyoruz. Ama devlet bunlara desteklemeyi veyahut da ithalat kapısını nasıl açıyorsa, bizim ürettiğimiz ürünlerde açıyorsa, ithalat kapısını gübrede de açsın. Bize ucuz, kredisi, faizsiz gübre versin. Bizim ayakta durmamız için mutlaka mutlaka üretim yapmamız gerekiyor. Biz bu toprakları gidip de gelip de başka birilerine bırakacak halimiz yok. Biz üretmeye devam edeceğiz. Üretmeye içinde mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Başkanım da dediği gibi yani fiyat anlamında memnun muyuz? Değiliz, kesinlikle değiliz. Bizi en çok üzen bu kuraklık.
Tabii. Son 3 yıldır yaşadığımız kuraklık.
Kuraklıktan son 3 yıldan beri yaşadığımız bir gerçekten ciddi bir kuraklık var. Bu yıl daha da kendini belirgin gösteriyor. Erken ekim yapılan yerler oldu, geç ekim yapılan yerler oldu. Ama gözlemlediğimize bakılırsa çok da bir farkı yok.
Yok tabii.
Yani verim anlamında. Şimdi verim düşük olduğu zaman bu sefer fiyata yöneliyoruz biz. Açıklanan fiyat da önceden 40 yağ barem alınıyordu. Birkaç sene oldu 44'e çıktı. Yağ oranı, yağ tonlarının Trakya Birliği'nin açıkladığı fiyatlarda. Şimdi verim düşük olunca çiftçi para kazanamıyor. Çiftçi para kazanamıyor değil, çiftçi nasıl zarar etmem diye düşünüyor artık yani. Bırakın para kazanmayı.
Aynen.
Yani para kazanmayı geçtik, nasıl zarar etmeyizi düşünüyor.
Yani umudumuz Hasan Başkanımın da dediği gibi yani belki yanılırız. Sahaya indiğimizde belki istediğimiz şeylerden, verimlerden daha yüksek verimler alırız ki ayakta durabiliriz.
Verimler alırız.
Yani üretimde kalmak için kazanmamız lazım. Kazanamadıktan sonra da yani insanlar bir yerlerden bir şeyler istemek zorunda. Bunu da bürokratlar, devlet yetkilileri, Tarım Bakanlığı göz ardı etmemeli. Yani Hasan Başkanım da dediği gibi kuraklık ciddi anlamda kendini gösteriyor. Bu anlamda bize destek verilmeli. Yani biz bunu üreteceksek, yani bu topraklar işlenecekse birileri de bizi desteklemeli. Biz de sahada kalalım. Biz sahada kalmak için elimizden geleni yapıyoruz. Ama yani 14 lira olan üre gübresi bugün 23 lira. 20 lira olan 18 altı gübre bugün 33 lira. Önümüzdeki gelecek olan sezon için ben nasıl yatırım yapacağım?
Bir döngü.
Nasıl ekim yapacağım? Nasıl üretimde kalacağım? Tarla kiraları ona keza. Biz şeyleri koymuyoruz bile yani traktördü, ekipmandı, diğer amortismanlar, kendi çalışmalarımız bunlar hesapta yok. Biz cebimizden çıkıp girdi maliyetlerini ödeyip bize kalan paranın hesabını yapıyoruz. Traktörün lastiği patlamış, demir kopmuş, onlar yok. Yani buna rağmen biz bu işi yapmaya çalışıyoruz. Yani yetkililerden bu işe bir el atmalarını istiyoruz. Yani bu kuraklık desteğini tekrar gündeme almaları gerektiğini düşünüyorum ben. İvedilikle istiyoruz bunu yani. Bunu bütün çiftçiler olarak yani yapılacak başka da bir şey yok. Teşekkür ederim. Yani bu kadar.